Sen de gidiyorsun. Serap Hanım desen o da yok. Kaldık bir başımıza.
Kaldık yine kaldık.
Kaderde bunları görmek de varmış. Siz ne edeceksiniz şimdi?
Halimiz meçhul. Biz Serap Hanım'ın gölgesindeydik ama belli olmaz. Devirsi gün bizi de kapının önüne koyuverirler.
Hakkını helal et bacım.
Ne yaptım ki bacım? Helal olsun. Bacım.
Sen de hakkını.
Ne helalliği ya? Beyimin katilinin anasına bir de helallik mi vereceğim?
Kele bacım, niye öyle diyorsun? Serap Hanım suçlu mu, suçsuz mu bilmeden. Ya günahını alıyorsa?
Kardeşim, günah sevabı siz öğretmeye kalkmayın bana.
Kız Gülizar.
Ha bırak. Yalan mı? Geldiği günden beri hayırlı bir gün mü gördük? Hep bela, hep afat getirmedi mi başımıza? Herkes haddini bilsin bundan sonra. Hadi bacım, hadi yoluna. Hadi helallik melallik yoksa, hadi.
Kız Gülizar. Ortada ne hanım kaldı ne de bey. Ne olacak şimdi he?
Halide Hanım olsa şimdi çitliğin başına o geçerdi ama o da çekti gitti.
Kaldık mı şimdi kuru başımıza? Biz böyle sahipsiz, başsız mı kalacağız he?